Ne yaptın? Sen virane kalbime ne yaptın? Bak divane aşkıma ne yaptın? İpeğin içinde rahatlığa alışmıştım. Sen kelebek kanadıma ne yaptın? Gözünün kadehinden içmeden sarhoş oldum. Baygınım, meyhanemi ne yaptın?
Omuzuma yaslanmaya değmez miydin? Sen omuzumdaki hasreti ne yaptın? Beni yordun, kendini de yordun gittin. Ey yolcu, evime ne yaptın? Gözyaşlarının yağmurundan dünya ıslandı. Yuvamın çatısına ne yaptın?